Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber şu an görmüş olduğunuz yuvarlak çanta tabanını yapıyoruz. Çok kolay ve basit bir şekilde istediğiniz ebatta yuvarlak tabanlar yapabilirsiniz. Örgülerinizde diğer iplerle de kullanabilirsiniz. Farklı iplerle büyüterek paspas ve benzeri şeyler de örebilirsiniz. Temel yapımı budur. Şimdi beraberce yapılışına geçelim. Şöyle degrade güzel bir rafya ipim var. 4 numara tığ ile başlıyorum yuvarlak çanta tabanımın yapımına. Sihirli halka kullanmayacağım. 3 tane zincir çektim ve içerisine 6 tane sık iğne yapacağım. Sık iğnelerimi ortadaki zincire yapıyorum. 6. sık iğnemi yaptım. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Şu ipimi de öne alayım önce. Bu benim yuvarlak çantamı büyütmeden önceki sıralarımdaki üst sıraya geçme ve arttırma yapma işaretim olacak. Daha sonra içeriye alacağım ve sağlamlaştırıp kaybedeceğim. Şimdi üst sıraya çıkıyorum ve her bir yuvaya 2 tane sık iğne yapıyorum.
Bu sırada toplamda 12 tane sık iğnem olacak. Ve üst sıraya çıktığım bölüme geldim. Burada 1, 2 örüyorum. Birinci sık iğnemizin üzerine bir tane, ikinci sık iğnemizin üzerine iki tane yaparak bu sıramızı da bir tek bir çift şeklinde örüyorum. Ve tekrar üst basamağa geçiyoruz. Burada da iki tek bir çift örüyoruz. Bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. 1, 2 ayrı ayrı sık iğnelerin üzerine battım. Üçüncü sık iğneme iki tane yapacağım. Bu sırayı da iki tek bir çift şeklinde tamamlayacağım. Bir üst sıradayım. Bu sırayı da 3 tek bir çift olarak tamamlayacağım. Her yuvaya birer tane batıyorum. İkinci, üçüncü tekim. Bir sonraki yuvaya iki tane batıyorum.
Bir alt sırada 3 tek bir çift yapmıştık. Şimdi 4 tek bir çift yapıyoruz. Tekrar başa geldik. Şöyle çantamızın tabanını düz bir zemine koyarak gidersek çok iyi olur. Şimdi ne kadar sayılara dikkat etsek de bazen elimizin sıkarak örmemizden, bazen ipimizin veya tığımızın uygun olmamasından, bazen de aşırı bol örmemizden dolayı bu tabanda böyle içe doğru bir şöyle bükülme veya aşırı bir marullanma olabilir. Her bir iki sırada bir tabanımızı düz bir zemine koyarak kontrol etmemiz iyi olur. Şimdi bu sırada 5 tek bir çift yapacağız. Sıramızı tamamlayacağız. Bir üst sıradayız. 6 tek bir çift yapacağız. 1 2 3 4 5 6 ve çiftimizi yapıyorum.
Kağıt iplerde ve rafya iplerde şöyle el ütüsü yapmak gerekiyor. Görüyorsunuz tabanımız. Renkler de sanki böyle iki farklı renkle çalışıyormuşum gibi oldu. Güzel oldu, tatlı oldu. Şimdi 7 tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Birazcık ipimi açayım. Burada kıvrım kıvrım düğüm oluyor. 7 tek bir çift. Bir sonraki sıraya geldik. Şimdi burada 8 tek bir çift şeklinde devam edeceğiz. 6 tane sık iğne ile başladığımız için de çantamız şu an altıgen formunda gözüküyor. Eğer buradaki sivrilikleri istemiyorsanız birazcık önden arttırma yaparak buraları diğer sayıların içinde devam ederek yuvarlayabilirsiniz. Daha önce bir çantamda size göstermiştim. 8 tek ve bir çift.
Şimdi bir sonraki sıradayız. 9 tek bir çift yapacağız. Henüz istediğim büyüklüğe gelmedi çanta tabanım. İstediğimiz büyüklüğe gelene kadar örüyoruz. 8, 9 ve bir tane de çift yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. 9 tek bir çift yapmaya. Eğer çanta tabanı yapmaya veya örgü örmeye yeni başlıyorsanız size tavsiyem düz bir renkle başlayın. Mümkünse de açık bir renkle başlayın. Yanlış yaptığınızı hemen görürsünüz. Bir de şuradan da sayarak da arttırmaya başladığımız sırayı bulabilirsiniz.
Birinci sıramızda arttırma yoktu. 6 tane ile başlamıştık. 12 tane sık iğnemiz olmuştu ve daha sonra bir örüp bir arttırmaya başlamıştık. Şu birinci sıramızı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve biz şu an 9 tane tek örüyoruz. Bir tane çift örüyoruz. Buradan da hangi aşamada kaldığınızı bulmanız kolay olacaktır. Böyle karışık renklerde arttırma yerlerini bulmak biraz zor olabilir. 9 ve 10. Şuraya da bir arttırmamı yapıyorum. Bir ölçmek istiyorum. Ne kadar oldu çapı? Şöyle birazcık düzelteyim yanlarını. 18 santim. Bir sıra daha örmek istiyorum. Şimdi 10 tek bir çift yapacağız. Arttırma noktamdayım. Arttırmadan önce çantamı şöylece bir düzeltip ölçmek istiyorum. 20 santim boyuna geldi ve ben çantamın daha büyük olmasını istemiyorum. Şimdi bir sıra boyunca sadece sık iğneler yaparak çantamın tabanını bitireceğim. Ve önce şuraya da bir adet işaret almak istiyorum.
Arttırmalarımı bitirdiğim nokta olarak burayı da çantamı ölçerken kullanacağım ve çanta yüksekliğimde bu işaret bana yardımcı olacak. Şimdi bir sıra kadar da arttırma yapmadan sadece sık iğneler ile devam edeceğim. Ve çantamın nasıl toparlandığını beraberce göreceğiz. İpimi birkaç santim geriden takmıştım. O 1-2 santimi de örüyorum. Evet, arttırma noktamı da geçtim. Yuvarlak çanta tabanım hazır. Bu tabanı istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İster bu yüzünü kullanabilirsiniz, İster diğer yüzünü kullanabilirsiniz. Şimdi bir sıra arttırma yapmadan dümdüz ördüğüm için böyle duruyor. Benim de zaten amacım bu. Böyle durmasını istiyorum şu an. Çanta tabanımız hazır. Bu noktadan sonra istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. İster örnekli bir model, ister file bir model, ister sadece bu şekilde bırakıp üstüne yanlarına kumaş dikerek de kullanabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze, zevkinize, ne istediğinize bağlı yapılabilecek bir iş. Dilerim temel yuvarlak çanta tabanı nasıl yapılıyor anlatabilmişimdir. İşinize yarayan bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.